Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni Super Bear Adventure hesabımı geliştireceğim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben sizi yormayacağım. Astral Temple ve Moon Mines'a gitmeye çalışıyorum. Arkadaşlar kasılıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda boss'a geldik. Boss'un gelmesi lazım şimdi. Boss'u bekliyoruz şu an. Arkadaşlar bu boss bug'a giriyor ya. Benim ya doğru, ben onu almamışım. Ha bu da mı bekliyoruz? Nerede bekliyoruz bunu? Bu da mı bekliyoruz? Onu tam şurada bekliyoruz. Tam burada mı bekliyoruz? Ayının yanında bekliyoruz bence. <laughs> Abi bir dakikadır da nereye gideceğimi şaşırdım. Yo. Tam düştüğümüz yerde, tam burada. Şöyle bakmamız mı lazım? Arkadaşlar bug'a giriyor bu ya. Vallahi bug'a giriyor. Oha. Yaptığım harekete bak lan. Yaptığım harekete bak. Lan. Lan. Heh. Lan ne yapıyorum ben ya? Oğlum. Facecam'i açtım vallahi. Arkadaşlar. Ya kapatıyorum facecam'i ya, Allah Allah. Arkadaşlar yine bir şey olmadı. O zaman ben diğer yerimize geçiyorum. Hayda, nereye geldim ben lan? Boss fight. What the Haydi lan. VS gel lan. Zaten VS atıyoruz şu an. Zaten şu anda VS atıyoruz adamla. O ama. Çok dikkatli olmam lazım. Bu halimde bile öldürebilir beni. Koş. Son anda yetiştim ya.
Yoksa öldüremezdim. Abi kartopu gelince benim korku hisleri. Bak şimdi kartopu atacak. Bam hadi bam bam. Abi ezberledik bu oyunu artık ya. Oyunun kralı olduk. Tam şansa Eyüp de geldi. Eyüp geldi dedim. Eyüp gitti. Abi Eyüp ne alaka şu anda videoda? Aga. Aga. Abi çok hızlandı. Abi çok hızlandı abi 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 şaka yaptım. Abi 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 abi. Abi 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 şaka yaptım, vallahi şaka yaptım. Abi abi. Abi abi şaka yaptım abi. What? What? Oha bu kim? Efendim abim su getirmiş kendine. İç abim. İç abim susamış. Kapağını yeme abim. Suyun kapağını yiyor ya. Arkadaşlar biri beni kurtarsın şu kardeşten. Arkadaşlar. Lan ne oluyor? İyi tamam. Şey gidelim o zaman arkadaşlar. Bu sefer facecam'le oynayacağım. Ha ha ha. Facecam'le oynayacağım arkadaşlar. İlk defa. Arkadaşlar. Şöyle facecam'i şöyle alalım. Evet. Facecam'le başladık. Şimdi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bıcı bıcı yapıyoruz. Abone olup like atmayı unutma. Ve facecam açınca deliriyorum arkadaşlar. Onu da size bildireyim. Kurtarın beni şu kovandan. Arkadaşlar kurtarın beni şu kovandan. Facecam'le arkadaşlar bu arada facecam'le ilk defa video oynuyorum. Evet. Öldüremezsem malım. Arkadaşlar çok kasıyor. O yüzden ben facecam'imi kapattım arkadaşlar. Çok kasıyordu, ben ne yapayım. Ve huzurlu müziğimiz gitti arkadaşlar. Boklu müzik geldi. Arkadaşlar ilk hiç ölmeden başarmıştım. İnşallah yine ölmeden başarırım. Hayda. Biz buraları çok gördük oğlum. Arkadaşlar bu arada bunun ben videosunda atmamıştım. Mod finalde atmıştım. Onda zaten uçarak geçiyordum. Bu sefer tam halini göreceksiniz. Bakalım beni 15 kere öldürecekler mi? Ama beni hiç öldüremediler. Ha, Eyüp yine geldi. Efendim abim. Kardeş ne yapıyormuş kardeş? Kardeş ne yapıyormuş? Hiç cevap vermeden gitti.
Bizim de kardeşimiz böyle arkadaşlar ya. Arı. Arı. Allah. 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 Bak arkadaşlar hep böyle oluyor işte. Zor. Zot. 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 İyi ki internet açmışım reklam izleyerek. Beleş. Reklam. Abi reklamdan güzel bir şey yok da. Pisliği var reklamın. Ha, amına koyayım ben senin ya. Pardon arkadaşlar. Pardon. Uy! Pardon arkadaşlar küfür ettiğim için. Ben çok küfürbaz oldum. Salağım ben. Hayır, ben salak değilim. Biz at ya ne alaka ya? Biz at değiliz de. Ves. Ves. Ves senin. <laughs> Ves. Vız yetişemiyor ki bu. Bu sen gelene kadar az kalsın ölümden dönüyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir şans? Ölümden dönüyorum bildiğin aga ya. Aga bildiğin ölümden dönüyorum ya. Bildiğin ölümden dönüyorum ya. Bu nasıl bir şanstır ya? En azından burada kalp var. Can alıyoruz. Arkadaşlar buradan sonra bir yani final maçında, yani final maçı ve burası ilk bölüm hariç her şey çok kolay kovandı arkadaşlar. Yani sıkıntı şeyde, final oyununda ve bundan önceki, bu parkurdan önceki. Şimdi yeni parkura geçtik. Bu parkurda arkadaşlar ballara değmememiz lazımmış. Yoksa nanay oluyormuşuz. Allah Allah ya. Bir de arkadaşlar çok zor buraları. Ben ilk Super Bear Adventure'ı bitirdim. Videoda keserek yapmıştım. Bu sefer şimdi hepsini yaparak yapıyorum. Bakalım oyunu bitirecek miyiz? Abi bu aga bu easy peasy ya. Burası easy peasy. Ben dedim size. Abi şu anda 6 canlı aya geldik. İlk başta 3 canlı gelmiştim arkadaşlar. O zamanlar noob'tum tabi. Super Bear Adventure'a Adventure diyordum. Ama şimdi arkadaşlar Doruk da buna şey atmış. Kenan yok keserek yapmış. Kenan yalan söylüyor. Ama bu sefer yapacağım. Tam yapacağım. O SBA 10 modda yapmıştı arkadaşlar. Yani modlu halinde, ben ise gerçeğinde yapacağım. Bence böyle daha yakışıklı oldum. <laughs> Ya. Aslında böyle devam etsek oyunu daha güzel olmaz. Hayır.
Bu arada arkadaşlar ayım nasıl? Yani biraz bok gibi diyebilirsiniz ama ben çok seviyorum. Gerçekten ben de bok gibi dedim. Bunu değiştireyim dedim. Bir baktım abi aşık oldum bildiğin ya. Tövbe tövbe kız mı? Tırtıl bitti. Yüksek yer bizim. Allah Allah. Bunu ben nereden çakacağım? Bam. Oy az kalsın orada kalıyordum ha. Hep bu videoda ölümden dönüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yapayım mı? Siz sıkılırsınız bence. O zaman yapıp geliyorum. Arkadaşlar tırtılı bitirdim. Bayağı kolaydı. Yani tırtıl ama final bölümüne yaklaşıyoruz arkadaşlar. Final bölümünde ne halt yiyeceğim ben de bilmiyorum. İnşallah ağlamam arkadaşlar. Ağlarsam da velet yazmayın lütfen. <laughs> Yani velet yazarsanız da şaka amaçlı. <laughs> Aa, Eyüp yine geldi. <laughs> Eyüp de bir gidiyor bir geliyor. Bir şey söylemek istiyor bana. Arkadaşlar sizin kardeşiniz de böyle yapıyor mu? Videomda anne diyor ya. Şimdi abi diyor. A demiyor artık, abi diyor. A diyor da. A. Yok be. Ben diyordum ki B. Hayda ne yapıyorsun kral ya? Kral kral. Eyüp görüyor mu ayıyı? Bak nasıl zıplıyor. Sen de zıplasana Eyüp. Ben nasıl zıplayayım şimdi? Kraliçe! Abi! Abi bokunu yiyeyim abi! Abi bokunu yiyeyim abi! Abi! Abi bokunu yiyeyim abi! Abi! Abi bokunu yiyeyim abi! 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 Abi bokunu yiyeyim abi! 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 Abla! Abla! Abi! Abla! Teyze! Yenge! Dayı! Yenge! Teyze! Allah! Allah kasıyor abi kasıyor. E ben böyle öyle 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 geçerim de 6 canım kaldı. Ay 3 canım kaldı. Oh, la abi bir canım gidiyor geliyor.
Abi.
Efendim am. Efendim am dedik. Eyvah. Kardeşime am dedim. Ve 3 canla mı savaşacağım bununla? Eyvah. İki tane iki canım geldi. İki canım geldi. Allah. Abi kurtulmam lazım bundan. Bay bay. Bay bay. Oh, bir şey oldu.
Eyvah, ne oldu lan? Hayda. E ben öldüm. Chica! <laughs> Lan bana geldi. E ben mi büyüyeceğim? Oy, <laughs> şu Chica'ya bakın. Hayali Chica. Ben bu parkur da yapamam istiyorsanız. <laughs> Aa, başladık. Arkadaşlar, şans dileyin. Şansko Kenanko. Bam. <laughs> Çok kolaysın. Hayır. Al bunu. Ah, geliyor. Burada öldüreceğim onu arkadaşlar. Aşağı atacağım. Buradan da öldürecek. Görüşürüz. Geldi gibi. Ne geldi? Bunu bir daha yapmam lazım. Aynısını bir daha. Allah bana geldi. Allah'ın belası bana geldi. Abi. Mor. Mor bal geldi bana arkadaşlar. Arkadaşlar, bu son üzücü bitiyor. Bu son bayağı üzücü. <gasps> Hayır, öleceğim. Öleceğim. Abi. Allah rızası için öldürme beni. Abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Oh, vurdum. Vurdum. Abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi. Lan. Abi. Ala. Am as ala mah ala. Am as ala mana ala. Ala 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 ala. Abi az kalsın öldürüyordunuz beni ha. Abi bir dakika. Lay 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 lay. Arkadaşlar. Arkadaşlar geberiyordum arkadaşlar, geberiyordum geberiyordum. Arkadaşlar ben artık prosu oldum oyunun. Arkadaşlar diğerki videoda Mule Mines'a gideceğiz ve tutorial'ını yapacağız Mule Mines'ın. Mule Mines'ı ben bitirdim arkadaşlar. Ya şaka maka Mule Mines'ı bitirdim. Diğer hesabımda Astral Temple'a gideceğiz bir de başka bir videoda. Astral Temple'ın da arkadaşlar şifresini size göstereceğim. Abi şifresi aşırı basit. Eymen söyledi bize de. Bir de arkadaşlar Astral Temple'ı belki şeyden beraber bitiririz. Emre ile bitiririz. Emre Karataş YT ile. Thanks for playing. Abi bunu Super Bear Adventure.
Allah'ım yine bitti oyun ya. Abi yine bitti oyun ya. Abi bu benim kaçıncı bitirişim oyunu ya. <laughs> Arkadaşlar şaka maka bitirdik oyunu. Oğlum bu da oha emoji kutusu. Oğlum ne yapıyorsunuz lan derede? Babanızın deresi mi? Oğlum burada keyifto yapıyoruz. Arkadaşlar Super Bear adventure. <gasps> Aa fare! Lan! Arkadaşlar! Görüyorsunuz mu bunu? Arkadaşlar bunu görüyorsunuz mu? Arkadaşlar bunu görüyorsunuz mu? Bu bir fare. Arkadaşlar işte bakın doğru söylüyorlarmış. O zaman arkadaşlar
bir videonun daha sonuna geldik.
Hepinizi bir dakika. Lan bir dakika oğlum. Hepinizi çok seviyoruz.